Merhaba arkadaşlar. Bu videoda her sabah bir yemek kaşığı zeytinyağı içersen ne olur sorusunun cevabını bulacaksınız. Bir sabah uyandın ve aç karnına bir kaşık zeytinyağı içtin. Peki sonra ne olacak? Vücudunda nasıl değişimler yaşanacak? Kendini daha enerjik mi hissedeceksin yoksa bu sadece bir şehir efsanesi mi? Zeytinyağı binlerce yıldır sıvı altın olarak adlandırılan mucizevi bir besindir. Akdeniz diyetinin vazgeçilmezi olan bu doğal yağ sadece yemeklere lezzet katmakla kalmıyor, aynı zamanda vücudun için bir şifa kaynağı. Ancak onu doğru bir şekilde tüketmek, sağlığa olan etkilerini en üst düzeye çıkartmak için çok önemlidir. Bu videoda şunları öğreneceksiniz. Her sabah aç karnına zeytinyağı içmenin yedi büyük faydası. Zeytinyağının sindirim sisteminden bağışıklığa, kalp sağlığından cilt güzelliğine kadar nasıl mucizeler yarattığına şahit olacaksınız. Gerçekten kilo verdiriyor mu yoksa bu bir hikaye mi? Zeytinyağını tüketirken yapılan en büyük hatalar ve doğru kullanım şekilleri nelerdir? İzlemeye devam et çünkü bu bilgiler hayatını değiştirebilir. Eğer sağlıklı yaşama önem veriyorsan ve doğanın sunduğu en güçlü besinlerden birini keşfetmek istiyorsan bu video tam sana göre. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve yeni sağlık tüyoları için abone olmayı unutma. Hiç aç karnına zeytinyağı içtin mi? Faydalarını hissettin mi? Deneyimlerini bizimle paylaş. Zeytinyağı içmenin yedi muhteşem faydası. Zeytinyağı sindirimi düzenler ve sindirim sistemi için adeta bir doğal temizlikçi gibi çalışır. Sabahları aç karnına içildiğinde mideyi ve bağırsakları destekleyen bir dizi fayda sağlar. Zeytinyağındaki sağlıklı yağlar ve antioksidanlar midenin zararlı asidik etkilere karşı korunmasına yardımcı olur. Yani asit reflüsü ya da mide ülseri gibi sorunları önlemek açısından çok önemli olabilir. Zeytinyağı mide zarını koruyarak sindirimi daha rahat hale getirir. Özellikle asidik mide yapısına sahip kişiler için gastrit gibi rahatsızlıkların önüne geçebilir. Bu doğal yağ mide asidini dengelemeye yardımcı olur ve gastrit semptomlarını hafifletebilir. Bağırsakları çalıştırır. Zeytinyağının içerdiği yağ asitleri ve anti-inflamatuar özellikleri bağırsak hareketlerini teşvik eder. Sabah aç karnına içilen bir yemek kaşığı zeytinyağı bağırsaklarda yumuşatma etkisi gösterir ve sindirim sisteminin daha verimli çalışmasına katkı sağlar. Bu da kabızlık gibi yaygın sorunları önler ve bağırsak sağlığını iyileştirir. Zeytinyağı kabızlığı önler. Zeytinyağı sindirim sistemindeki toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olan doğal bir laksatif etkiye sahiptir. Yumuşatıcı etkisi sayesinde bağırsak hareketlerini hızlandırır ve kabızlık problemini ortadan kaldırır. Düzenli olarak zeytinyağı kullanmak bağırsak florasını sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlar ve sindirim sistemini dengeler. Zeytinyağı doğal, polifenol ve antioksidanlar bakımından zengindir. Bu bileşenler sindirim sistemindeki iltihaplanmayı azaltır, bağırsaklarda ve mide zarında koruyucu bir bariyer oluştururlar. Aynı zamanda bu antioksidanlar vücuttaki serbest radikalleri nötralize ederek sindirim sisteminin daha sağlıklı çalışmasını sağlar. Zeytinyağının bu sindirim dostu özellikleri sindirim sistemi sorunları yaşayanlar için özellikle faydalıdır. Sabahları aç karnına doğal bir tedavi olarak zeytinyağı tüketmek hem midenin hem de bağırsakların sağlığını korur, sindirimi kolaylaştırır ve kabızlık gibi yaygın sorunları engeller. Zeytinyağı kalp damarlarını korur, kalp krizini önlemeye yardımcı olur. Zeytinyağı, özellikle soğuk sıkım sızma zeytinyağı, kalp sağlığını koruyan en değerli doğal besinlerden biridir. İçeriğindeki sağlıklı yağlar, antioksidanlar ve iltihap önleyici bileşenler damar sağlığını destekler ve kalp hastalıklarının riskini azaltır. Peki bunu nasıl yapar? İşte detaylar. Kötü kolesterolü düşürür, iyi kolesterolü artırır. Kolesterol kalp sağlığı açısından büyük önem taşır. Kötü kolesterol damar duvarlarına yapışarak plak oluşumuna ve damar sertliğine neden olabilir. İşte burada zeytinyağı devreye girer. Zeytinyağı kötü kolesterol seviyesini düşürür. İyi kolesterol seviyesini artırarak damarların temizlenmesine yardımcı olur. Bu sayede damarlarda tıkanıklık oluşmasını engeller ve kan dolaşımını daha sağlıklı hale getirir. Damarları korur ve esnekliğini artırır. Zeytinyağı damar esnekliğini artırarak kan basıncını dengeler. Yani damarlar sertleşmez ve kan akışı daha rahat gerçekleşir. Bu durum yüksek tansiyon riskini de azaltır. Hipertansiyon yani yüksek tansiyon kalp krizi ve felç için en büyük risk faktörlerinden biridir. Zeytinyağı sayesinde damarlar sağlıklı kalır ve kan basıncını düzenler. Kalp krizi ve felç riskini azaltır. Zeytinyağı içerdiği güçlü antioksidanlar ve iltihap önleyici bileşenler sayesinde damarların iç yüzeyini korur. Bu sayede damar tıkanıklığını önler. Zeytinyağı beyni güçlendirir ve zihni açık tutar. Zeytinyağı içerdiği omega üç yağ asitleri ve güçlü antioksidanlar sayesinde beyin sağlığını korur. Düzenli tüketildiğinde şu faydaları sağlar. Hafızayı güçlendirir ve unutkanlığı önler. Beyindeki iltihaplanmayı azaltarak Alzheimer ve Parkinson gibi hastalıklara karşı koruma sağlar. Dikkat dağınıklığını azaltır, odaklanmayı artırır. Stresin ve zihinsel yorgunluğun etkilerini hafifletir. Özellikle sabah aç karnına içilen zeytinyağı, beyin hücrelerinin yenilenmesine katkıda bulunarak zihnini daha net ve keskin hale getirir.